Arkadaşlar, bu videomuzda multimetre yardımıyla akım nasıl ölçülür onu öğreneceğiz. Öncelikle devremizi size tanıtmak istiyorum. beş voltluk bir doğru gerilim kaynağımız var. yirmi iki kilo ohmluk ise bir direncimiz var. Şimdi multimetrenin switch'ini miliamper mertebesine getiriyorum. Ölçüm yapmadan önce dikkat etmem gereken nokta ise gördüğünüz gibi bağlantımız şu an volt portunda. Bu bizim istediğimiz bir şey değil. Çünkü akım ölçümü yapmak istiyoruz. Bağlantımızı miliamper portundan yaptık. Şimdi board'un G N D'sine multimetrenin siyah kablosunu dokunduruyorum. Ölçüm yapmak istediğim direncin bacağına ise kırmızı kablomu dokundurup akım değerini ekranda görüyorum.